Dur bir.
Baba bakacağım kim var. Kim var?
Bırak sen bırak.
Bakamadım. Geçmiyor.
Hem de yavaş yavaş. Sen bir adamı öldürdün. Kalbine bir kurşun sıkmam yeterli. Dur, öldür beni. Buna sevinirim.
Geçmiyor.
Seni öldürürsem haklı olduğunu düşünerek ölürsün. Bir insanı bu kadar zorlarsan seni öldürmek zorunda kalabilir. Ama bu senin dünya. Benim değil. Metin de değil.
Ne haber Emma ya? Ne yapıyorsun onun içinde?
Aa!
Çekiyor musun gerçekten? Gerçekten çekiyor. Birazdan seyredirsin kendini. Televizyonda gösteriyor çekip çekmediğini. Oraya gitmediğini. Bakıyorsun çekip.
Çekiyor. Ben salladım. Ben salladım. Muhammed! Ne bakayım lan? Ha? Erkek.
Artık
Muhammed! Muhammed! Muhammed!
Peki bunun şeyini videoya seyredmiyor mu?
Kurşunlarını çıkarmış.
Televizyona bakıyorsun söyleyeceğim.
Seni gibi.
Tezgahta silah. Burası aydınlık. Biz burada
Üç kere diyor rast geldin de diyor hiç beni tanıyamadın he mi diyor.
Çarşıda.
Ya çarşıda ben hiç farkında değilim, görmedim yani.
Çünkü aklında olmadığı için biliyor musun?
He.
Yani aklında olsaydı gözün kısırdı. Yani burada olduğunu, haberin oldu.
Haberim oldu gelmiş de dediler de ya ama biz farkında değilim ki.
Ben de zamanla biraz ekin getirdim, onu sattık, ondan sonra bay...
Antalya mı orada?
Dur yeğenim, amcanın sakallarını sayacağım dur. Çek lan elini. Çeksene lan.
Kimin sakallarını sayıyorsun ya?
Senin senin.
Say bakalım.
Ben sigara içiyorum.
Ya
Oo, sigara da içiyor bak. Çekil yeğenim önünden.
Allah Allah. İki de bir düşüyor ben.
Oğlum oturun bir yere.
Oturun bakayım, oturun hadi.
Oturun bak filminizi çekiyor hadi.
Tamam önümde.
Televizyona çıkacağız biraz sonra.
Allah Allah.
Bakarsın böyle bana şimdi.
Hadi.
Oğlum otur bir yere ha.
Oturun da sizi çekeyim hadi. Oturun bakayım.
Hadi ben buradayım.
Seni orada çekemem, karşıya geç. Geç karşıya.
Oturun oğlum, oturun bir yere ha.
Hadi ah.
Kim, kimden korkuyor?
Yunus yine oğlum oradan aşağıya.
İkiniz gözüküyor.
Kimden? Ahmet'in ben değil mi?
Fiilen değildi.
E, bu ne?
Büyük kitap, ben bunu istemedim. Benim görünmez bir şirin avcısına ihtiyacım yok. Senden onu göndermeni istiyorum.
Peki siz ne istediğinizi efendim? Söyleyin.
Ne biçim?
Ne şey, daha görünür bir şeyler istiyorum. Daha akıllı ve tabii daha önce şirinlerin yeryüzünde hiç görmediği bir şey olsa daha iyi olur. E, ne dersiniz büyük?
Çıkart lan şunu, çıkart çıkart.
Bir bakalım.
Çekiyor mu?
Kılıcımı yaptım yani.
Kim kim?
Sulara benzemez.
He?
Bu seferki çok işine yarayacak.
Evet, Beni aşağı indir.
Beşimizde mi?
Lütfen.
Seni çekiyorum tek.
Beni mi?
Hı. Güzel bağırıyorsun ya.
Yunus sen de.
Ağzımı açtın mı?
Ağzın sinek bile çıktı ağzında.
Gargamel değil mi Şirin Baba?
Yılan çıkacak yani.
Gerek yok.
Yok lan.
Bize bir şey yapamayacak.
Allah düşeceğim ben.
Ördek çıkacak lan.
Gözlerim yumuk mu? Ha?
Bunları ileride şantaj olarak kullanacağım. Çek çek. Çek.
Ayıp oluyor bu. Kime gösterecek onları?
Yine düşüyorum ben.
Şimdi
Gel lan şuraya. Babaanne yanına otur. Ya deden yanına otur.
Ayette.
Bu okuldan gel.
O me- meyve bıçaklarından getirsin yengene
Bir gün o Avus Hazretleri zamanında
Meyve bıçaklarından. Meyve bıçaklarından istiyorum.
büyük bir zengin torununa ya oğluna düğün ediyormuş. Sünnet düğünü, mevlüt falan. Babası da rahmetli olmuş adamın. Torunu da bu Yunus Emre kadarmış.
Var mı? Var mı? Var. Bunlara mı yok?
Olsun olsun. Dursun orada ya. Bırak, var burada iki tane. Oraya koysana.
Varsa ya buraya koyacağım.
Var. Var mı?
Var var.
Çocuk o topluluktayken o mübarek ne yaptıysa
Var mı var.
bir ağlamaya başlıyor ki ateşe düşmüş gibi. Hiç güç getiremiyorlar çocuğa.
Ne?
Çocuğun da dedesi ölmüş, çocuğu çok severmiş. Çok severmiş. Dedesi orada yalvarıyor ki, oğlum ben seni dünyadayken çok severdim. Ben günahkardım, beni cehenneme attılar, yakıyorlar. Beni kurtar diye bağırırmış.
Da bağırmış ha.
Çocuğa. Çocuk da onun için ağlarmış. O arada demiş ki çocuğa, diyor ki yani, senin bulunduğun toplulukta diyor bir Allah dostu var diyor, evliya var diyor.
O senin diyor ağlamana dayanamaz. Benim halim ona beyan olur, görür. Benim ancak o kurtarır. Ağla gücün yettiği kadar diyor. Bak ilahi bu. Diyorlar ki bunu şey bu çocuğa bir okuyuver falan diyor. Himmet et diyor buna. Mübarek bir rabıta yapıyor. Rabıta da şöyle oluyor. yirmi beş sefer estağfurullah çekiyorsun.
Bir tabak getir kızım ha şu şeyin eşyalarını koyma.
Gözlerini yumuyorsun. yirmi dakika hiç gözünü açmadan bakıyorsun böyle. Oradan baktın nasıl kışlayı hayalliyorsun. Kışladaki kim var, inek kaç inek var, inek var.
Çekebiliyor musun?
Hangisi daha iyi para ediyor, hangisi daha zayıf.
Aferin, aferin.
Mübarek de o şeyi görüyor.
Orada.
Orada görüyor. Ondan sonra mübarek o rabıta anında Allah'a yalvarıyor. Diyor ki, Ya Rabbi bu topluluğu kurtar. Veyahut da işte kimin hürmetine yalvardıysa bağışla diyor. Adam cehennemden alıyorlar. Nereye koydularsa adam rahatlayınca çocuğun sesi kesiliyor. Hay Allah razı olsun diyorlar. Dua ediyor falan. Nasıl oldu da bu çocuk böyle birden oldu diyorlar. Mübarek Sefer diyor ki durum böyle böyleydi. Böyle böyle oldu. Ben de diyor Rabbime yalvardım. Kurtardı. Onun için de çocuğun sesi kesildi diyor. Sebep bu.
Çocuk bunu gördü.
Başka hiçbir şey yok diyor. Çocuğun
Kaç yıl işte bu ev yapacaklar.
Işıktan almıyor. O bizim o büyük lamba var ya. Heh. O yanında
Kamera çekiyor sizi, güzel bak.
Ne yapıyorsun?
Bunu söylüyorum.
Kızların da bebeğin ağlaması.
Kameraya mı çekiyor abi? Ya.
Hepimiz.
Hepimizi görüyor mu?
Şuraya koymadım mıydı? Gören oldu mu sen?
Ne yani? Ben ne yapayım sen? Sen ne ya? Senin elinde mi yedin mi?
Muhammed bak aha oraya çıkıyor iyice bak.
Çocuğun şeyinin
Bak bak bak.
Yurdakul bak oraya ha. Dayı sana gelince Almanya'da bakacak.
Hmm.
Oraya gitme akıllı, şuraya gel. Şuraya da çık. <laughs> İçine duruyor.
Yok İslam dersin ben de yarın çeker giderim dedi.
Zor şartlara boşuna kazandı.
Tamam duman dedi. Tamam dedi. Sabah yattık, sabahın kalkmış bu. Aşçılığı var elinde. Yemekleri memekleri yapmış. Annesi de artık kalkmış artık. Ne zaman olduysa saat sekiz dokuzda.
Lokantaya, yemekhaneye inmiş. Yemekhaneye inince annesine gitmiş, anne günaydın demiş. Elini öpmüş, özür dilemiş, boynuna sarılmış. Bir daha işte sen ben bilmiyordum falan filan demiş. Bunun gönlünü almış.
Teyzem nereye getirdim diyor.
Ha, almış. Şimdi ben kapıdan içeri girince karı geldi. Beni bir kucakladı. Beni bir kucakladı. İki, ara, iki tarafından başladı öpmeye. Teşekkür ederim.
Kahve geliyor.
Görüyor musun ya?
Ya, teşekkür ederek. Şimdi o da
Onlar dışarı götürelim.
o da şimdi orada el çırparak gülüyor. Oğlan orada. Şimdi el çırparak gülüyor. Aha diyor, annem Türk şeyini öptü diyor. Kocasını öptü, annem de Müslüman be diyor. Şimdi gülüyor.
Türk oldu diye.
Seviniyor yani.
Seviniyor. Uzatmayalım. Orada epey kaldık.
Bakayım.
Dedi ki Duman, iş yok şimdi. Orada on beş gün kaldık, iş yok, kış var, yarım metre, bir metre kar var.
Evet.
Duman sen dedi memlekete gel. Ben de ona diyorum ki bu halde
Yok bak sen oynatma.
Gel.
Dokul işte.
Bekar.
Bunlarla
Ben seni orada sünnet ettireyim. Orada sana bir Müslüman kız alayım. Orada biraz
Şimdi sen bunun sahibiymişsin, tamam mı?
Böyle işe ihtiyacım var.
Sahibiymiş.
Ben anlatıyorum. Şunun var, bunun sünnet olacak diye verecekmiş falan. Oraya dükkan açacaktı. Bana da sermaye gönderecekti buraya. Ben buradan mal alıp gönderip işte beraber çalışacaktık, para kazanacaktık. Uzatmayalım, bu ne oldu, ne yaptı, öldü mü, geberdi mi bilemiyorum. Ben İzmir'de cezaevine düşünce namussuz izine geliyor, Antalya'ya gidiyor. Antalya'da o bir kilise vardı, hani bir cami, minaresinin olduğunu. Onun resmini yazmış bana. İzmir'e gelmiş, İzmir'den mi, Antalya'dan mı benim adresimi cezaevine attım. Bir mektup geldi ki, bunun mektubu.
Allah Allah.
Ya.
Nasıl bulmuş orada seni?
Adres verdim de ben ona gelince mektup yazdım.
Ha.
Almanca. Ya, o da izine gelince bir sene sonraydı herhalde. Yok bir sene değil. Ya altı ay ben orada dışarıda durdum, dört ay böyle, on ay falan. Bu arada izine gelmiş o yılbaşlarında. Yüzüm. Bir kart geldi ki onun kartı hala duruyor kart.
Adam seni buraya bulmuş.
Ya. Bir daha ne mektup geldi ne kart geldi. İlişki kesildi. Ben buradan iki sefer mektup yazdım buraya. Mektuba da cevap gelmedi. Ne oldu bilmiyorum. Öyle oldu. Neye gelecek? İşte domuza gelecek. Avcılığa gelecek. Biliyorsun şeyi varmış, vardı, şu, şu cipi vardı, bir silahı vardı ama çiftesi şahaneydi.
Üç namlulu.
Ya. Gidermiş Avusturya, zaten yakın Avusturya'nın sınırlarıydı. Avusturya'nın o sarp dağlara gidermiş, oradan vurarmış geyikleri, iki katı getirirmiş, lokantada satarmış. Vergisini veriyor çünkü yasak değil.
Domuzu vurarmış, getirmiş orada satarmış.
Onlar yiyorlar zaten.
Yani yiyor. Onlar çok atıcı.
Ete para verme.
Bizde bununla uygulanmıyor Şerif abi şimdi.
Ya şimdi
Niye? Bizde hangi şey uygulanıyor da o uygulansın öyle bir şey.
Doğru, doğru söylüyor.
Bizim çocuklar okula gidiyor. Bugün anasının yüksek tahsili bitiriyor, iş arıyor.
İş arıyor.
Ya.
Vallahi iş bulacak.
Anladın mı? Hiç yani bir şey yok.
bunları ilkokuldan itibaren çocuğun yeteneğine göre branşlaştırıyorlar şeyde, o şeyde.
Ya. O çocuk ne mesleğe gidiyor, ona göre adam işini ayarlıyor.
Ya.
Bunu Çorum Müftüsü'nün yanına götürdü bizim birader İsmail Hoca. Çorum Müftüsü diyor ki, üç gün oldu diyor, üç gün içerisinde diyor, beş yüz kişi müracaat etti diyor. Bunun dört yüzü hafız diyor.
Ne yapıyorsun?
Ben hariçten alamam hafız olmasa diyor.
Hı.
Ondan sonra <clears throat> Kırşehir Müftüsü ehbabıymış, ona telefon ediyor, gönder diyor. Buraya gelsin diyor. Böyle böyle diyor, bir göbel yetim çocuk diyor, İmam Hatip bitirmiş, bitirmiş, iki senesi işsiz kalmış.
Evet, yere tutma.
Fakat benim burada mümkün değil diyor. Siz bu sene diyorsunuz. Gönder gelsin falan diyor. Oraya gittiler. Orada da efendim, orada da çocuk kazanamadı, geldi. İmtihandan sonra da <clears throat> geldi şimdi boşta yine. Ee, alacakları mesela Çorum'da eğer bir dayın varsa bir yerde o bir iş alabiliyor.
Evet. Doğru söylüyor.
Yoksa bitti.
Dayım var yeğenim deyip kolundan tutup alıp götürüyordu.
Ya yoksa başka yok. Hiç geçti olur.
İşte
Sonra bizim Türkiye'mizde yapılacak o kadar iş varken bu Türkiye'nin genci niye geçsin de gavura çalışsın Almanya?
hep hazinesi yer altında yaşıyor.
Ya niye geçsin?
Şuraya tut da biraz da sen ağzından görün.
Kim bakayım ya? Elin hazinesini şişiriyor.
Şimdi çekiyor. Duracağın zaman şuna basacağım.
Bu Hurşitlerin Ahmet Ağa vardı.
Biraz da ben hörtlettim.
İşte bizim Raşid'in, bu Hakkı'nın, o İsmail'in. Şimdi o bir tek arabayla geldi bizim oraya. O zaman oralardan Kozak mı getiriyorlar, başka şey mi getiriyorlardı artık? Alman Harbi'nde bu.
Alaaddin camı az açsana.
Benim çocukluğumda Alman Harbi'nde bak bak.
Ya sıcak değil mi içeri?
Alman harbindeki.
He.
Az açtım hava gelsin.
Gazete okuyorlar. Gazetede diyor ki benim daha şu kadar askerim var harbe girmek için. Bana hiçbir güç karşı koyamaz diyor. Alman. Böyle mekale veriyor. Ha, bunu duyunca şimdi o zaman tabii ben bunu çocuklukta bu kulağımda.
Amerika, İngiliz, mesela Rusya, hani buna çöktüler üçü.
Toplantı yaptılar.
He, çöktüler. Alman'ı ortadan kaldırdılar o zaman. İsmet Paşa'nın zamanındaydı artık. Ee, elli birde miydi İsmet Paşa'nın
Yakınlaştırması, uzaklaştırması neden?
Buna bastım uzaklaşıyor.
Cumhurbaşkanlığı?
İşte buğdaylar toplayıp
Buna bastım yakınlaşıyor.
He.
dökeceğiz sırada.
He. O zaman şimdi işte İsmet Paşa başkanlık etti. İstiklali işini almasına Alman'ı. Ona dediler ki sen artık toplantıda sen daha gayrı senin işin bitti. Yalnız biz sana istiklaliyet veriyor ama sen yeryüzüne fazla kurmayacaksın dedi. Ve böyle imza verdi. Tamam dedi. O zaman Alman. Eh, o zaman yer altına yaptı fabrikaları bütün hep o zaman o dönem Alman. Anladın mı? Bak şimdi çekti Türkiye'nin gencinde, başka yerin gencinde işçi olarak. Çekti, efendime söyleyeyim, adam yine eski şeyinden on misli fazlaya e, gitti. Pekala bizimkiler birbirinden çekicip dövüşünceye kadar bizim <clears throat> her şey bizden gidiyor. Demiriydi, kömürüydü, madeniydi, altınıydı, efendime söyleyeyim manganiziydi. Yani o kadar kıymetli şeyler var ki. Hem bu şeyi istediler, cürufu vermediler, bu işlenmemiş demişlerdi o zaman. Vermediler böyle. Ve biz de şimdi bizim daha geldiler, keşfettiler. Burada dediler manganiz var, alüminyum var, efendime söyleyeyim manganiz demir.
Bizim oralarda çok ettiler.
Evet. İşte burada şu var, kurşun var, efendime söyleyeyim daha şu maden var, keşif yaptılar. Ee, kardeşim olmuş. Mesela Osmancık'ın Dereboğazı denilen yerde kuvvetli mesela bakır madeni var. Ee, mesela Çorum bak cayır cayır cayır. Çorum'da şimdi bakırcılık hani bakır yapılıyor. Ee, daha bilmem nerede var artık. Şimdi bu bakımdan Türkiye'nin her şeyi var ama çalıştırmaya şey yok işte.
Bizim Türkiye'nin elinde para olursa kim olursa olsun dış devlete götürüyor da yatırıyor parayı. İşte iş yapmıyor. Bak rahmetli İnönü ağırlığını dış devlete verdi hazinesini. Lan hazineni oraya ver da gel Türkiye'nin bir yere iyi bir iş sahası aç da hem Türkiye'nin yararlanır hem sen büyü Allah belanı versin senin olur.
Oğlum canım Türkiye ilerler orada.
Götürdü dış devletlere verdi. Ulan hazineyi. Bir de alamadı. Neler yaptı. Kim olursa olsun.
Kim? Tabancının işi de iyi diyor. Biraderini kendi öldürtmüş diye çıkarttı.
Şimdi çekmiyor. Çekmez.
Şimdi ben diyorum ki Merzifon'un Hacıköy'ün arazi
Yerden
Şeyin ağzında öyle.
Söylenti var.
Yap bir fabrika ya.
Gelip de dış devlete eteberi yaparsan yap bir fabrika.
Anladın mı?
Yine senin olsun.
Hacıköy'üne bu sene hele üç bin dönüm vermişler.